Arkadaşlar selam. Ben şimdi Çınar'a balık çorbası yapıyorum. Bu arada size de video çekeyim istedim. Çınar sadece balık yemeyi çok sevmiyor. Ya kuru geliyor ya da o balık kokusundan hoşlanmıyor. O yüzden ben ona balık çorbası yapıyorum. Şöyle dil balığı almıştım. Somon ya da başka balık da kullanabilirsiniz. Ben dil balığı almıştım. Onu koyuyorum. İçine biraz su koyuyorum. Altını açıyorum bu esnada. Ondan sonra içerisine aromalandırsın hem de kokusunu alsın diye biraz havuç, biraz soğan, biraz da patates ekliyorum. Şöyle kenarına maydanoz, dereotu ekliyorum ve defne yaprağı ekliyorum bir tane. Şimdi böyle 10 dakika pişecek, haşlanacak balıklarda. Ondan sonra ayrı bir kapta devam edeceğiz. Onu da göstereceğim. Şimdi o balığı süzdüm. Ayrı bir yerde tereyağı koyuyorum. Üzerine tam buğday unu koyuyorum. Biraz bunu böyle yakacağım. Bunu böyle biraz kavurduktan sonra üzerine balık suyunu ilave edeceğim. Ondan sonra bu patatesimi, soğanımı, havucumu ilave edeceğim. Bunu böyle biraz patatesler, havuçlar pişene kadar biraz daha kaynatacağım. Sonra ayrı bir yerde balıklarımı güzel güzel tiftikleyeceğim. Sonra onları içine koyacağım. Ve böylece balık çorbamı yavaş yavaş yapmaya başlıyorum. Şimdi artık suyumu atma zamanım geldi. Balık suyunu atıyorum. Karıştırıyorum. Şimdi içine sebzelerimi atacağım. Patatesim, havucum ve soğanım. Maydanozu ve defne yaprağını çıkarttım. Onlar suyuma zaten güzelce aroma verdi. Şimdi böyle bir 10 dakika daha bunu pişmeye bırakacağım. Bu arada ben de balıklarımı tiftikleyeceğim. Kılçıklarından ayıracağım. Balıklarımı şöyle güzel güzel parçaladım. Kılçıklarını kontrol ettim. Kılçıklar önemli. Kılçık kalmasın. Şimdi bu çorbamın içine yavaş yavaş bunları da ilave ediyorum. Sonra bunu böyle güzel güzel biraz bastıra bastıra karıştıracağım ki o balıklar böyle biraz daha erisin. Böyle böyle pişiriyorum. Baktınız ki havuçlar, patatesler pişti. O zaman balık çorbamız hazırdır. Balıklar zaten pişmiş oluyorlar 10-15 dakikanın sonunda. O yüzden böyle yavaş yavaş pişiriyoruz. Balık çorbamız hazır. Afiyet olsun.